2008 yılı takvimi içerisinde yeni prodüksiyon yapan isimlerden bir tanesi de Tuğba Ekinci. Tuğba Ekinci kariyerindeki ikinci prodüksiyonu müzik marketlere sundu. Tuğba Ekinci ile yeni prodüksiyonlu Müzik Dergisi sayfalarında konuştuk. Söz Tuğba Ekinci'de.
Dünyaya kondom, kondom, eline beline.
Tuğba Ekinci, agresif bir yapın mı var?
Hayır, yok.
Şimdi Tuğba Ekinci agresif mi derken ben senin çizdiğin figüre baktığım zaman medyada, magazinde tartışan, kavga eden, ondan sonra polemik yaratan bir profil çizdiğini görüyorum.
Hı hı.
O yüzden bunu sordum.
Yok, hayır. Bir kere kimseyle dost değilim camiamızdan. Hiç kimsenin kafa yapısını beğenmiyorum.
Sen durduğun yerden başkalarıyla ilgili eleştiriler yaparken ve onlarla herhangi bir polemiğe girerken yine alaturka ve fantazi bir profil çiziyorsun.
Evet, geçmişte yanlışlarım oldu, doğru diyorsun.
İşte bu bence alaturka ve fantazi.
Ama şu anda öyle değil.
Ya bunu kabul ediyorsun değil mi?
Kesinlikle hayır, o şimdi asker bir projeydi.
Ben projeden bahsetmiyorum.
Şarkı fantaziydi ve beni öyle tanıdınız ama benim karakter yapım ve kafa yapım asla öyle biri değilim.
Peki niye yaptın?
O bir projeydi, çok önemli bir projeydi ve yapmak zorundaydım.
Peki madem sen o değilsin, sana uygun olmayan işi niye yapıyorsun?
Ben o zamanlar ona uygundum. Şu anda öyle değilim demek istiyorum. Şu anda yapmam.
Ne değişti? Peki ne değişti?
Kendi işte müzik her zaman zevkim farklıydı. O zamanlarda fantazi müzik dinlemiyordum. Ama o şimdi asker Can Neler İster, benim ekibimin mutlaka yapalım süper şarkı dediği bir şarkıydı. Hadi yapalım olduk biz de yaptık. O şimdi asker canı neler ister, uykuda Mevlam beni ona göster. O şimdi asker canı neler ister, uykuda Mevlam beni ona göster.
Ama sözel olarak baktığımız zaman o şimdi asker canı neler ister son derece arabesk bir söylem.
Yok.
Öyle. Yani bu söylemin içeriğine baktığın zaman çok arabesk. Yani söz arabesk.
Yok, öyle bir şey yok bence. Öyle bir yani kesit, öyle bir kısıtlama, yani bakış açısına göre. O geceler geçmez bensiz, ağlıyorsun sessiz sessiz. Kalbindeyim ama sensiz, biraz sabret.
Ama bugün dönüp baktığımızda yeni prodüksiyonuna Kondom adıyla bir şarkı yapıyorsun.
Evet.
Şimdi burada da son derece magazinel bir çıkış var. Çok güçlü bir çıkış var. Yani bunu sen nereden yaparsan yap magazin bunu kullanır.
Evet.
Çünkü kondom herkesin ağzına alıp da yorumlayacağı bir şarkı sözü değil.
Hı. Hı hı.
Ama sen bunu yapabiliyorsun. Bu cesareti gösteriyorsun.
Evet. Bunun sebebi var ama. Dünyaya kondom, Kondom eline beline.
Amacına ulaştın. Yani geri dönüş oldun. Yani hedefine ulaştın mı?
Amacıma nasıl bir kitleye hitap ettiğimi biliyorum. Onu değiştirebilmem için nasıl bir şarkı yapmam lazım? Onu çok iyi yaptım. Hande mesela elektronik müzikte 3 yıldır albüm yapıyor. En son Romeo albümü dikkat çekti. O da son albümü hiç duyulmadı bile şu anda 4 ay önce çıkarttığı son albümünün ben hiçbir yerde dinlendiğini duymuyorum. Ama Kondom benim ilk hareketimdi elektronik müzikte ve herkese dinlettiğimi düşünüyorum. Herkesin şu an ezbere bildiğini biliyorum.
Peki.
Ne derse yalan, zamanı değilse duman. Kaderim nerede bilen var mı?
Kondom, dünyaya kondom, kondom, eline beline, kondom, dünyaya kondom.
Ben Hande Yener'in kariyeriyle senin kariyerini kıyasladığım zaman
Hayır, kariyerden bahsetmiyoruz. Yani burada müzik zevklerimizden bahsediyoruz.
şuraya geleceğim, şuraya geleceğim. Tabii ki daha zengin bir kariyeri var. Yani seninle kıyas götürmez.
Hande 15 yıldır bu piyasada bu işi yapıyor.
Evet. Evet.
Ben 2,5 yıldır yapıyorum.
Tamam.
Hande'nin 3 albümünü eğer bir başka yani bence bir başka yapımcı yapsaydı çoktan Hande'den ayrılmıştı. Hande çünkü son 3 albüm her zaman zarara sokmuş bir insan yapımcısını.
Yan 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 yanmam lazım, daha yol almam lazım, kendimden kaymam lazım, zor.
Hande Yener'e gönderme yapıyorsun. Ben onun albümü dinlenmiyor ama benim şarkım dinleniyor diyorsun.
Göndermiyorum. Ben Hande ile her zaman görüşüyorum telefonda. Hayır, ben o şimdi Asker Caneler şarkısında fantazi bir müzik yaptım.
Az önce öyle dedin.
İlk elektronik şarkım olduğu halde bunu herkese dinletebildim. Onu demek istiyorum.
Ama Hande Yener'in albümü dinlenmiyor diyorsun.
Hande'nin son albümü kesinlikle çok başarısız. Yani bir öncekinin yanında çok az başarılı.
Ama senin albümünden daha çok satıyor.
Bir öncekinin daha üstünde olması lazım.
Senin albümünden daha çok satıyor.
Hande'nin son albümü en fazla Hande'nin magazindeki hareketleri sayesinde satıyor diyebiliriz.
Bilebilir aşkı, aşktan ölene kadar. Sınırlarda yaşatır inan, kendi gidene kadar.
Son albümü bir önceki albümümün altında, bu kadar.
Soracağım sana.
Ben kendisine de bunu söyledim, aranjörüne de söylerim.
Tamam.
Altyapılarını çok çok fazla bekliyordum ben. Ben çünkü Hande'den güç alarak böyle bir şey yaptım ama asla Hande'nin son albümünü beğenmek zorunda değilim. Hande'nin bir önceki albümü Romeo, bu albümünün 4 katı üstünde bir albümdür.
Peki.
Kavga etmez, sever beni.
Romeo, Romeo, Romeo.
Öyle ya da böyle eleştirel yaklaşmış olsan da Hande Yener'in bir kimliği, bir çizgisi var. Bir müzikal kimliği var.
Hı. Ama çok düşük fiyatlara indiğini biliyorum piyasada şu anda konser yapamadığı için. Ben Hande'ye bu fiyatları yakıştıramıyorum açıkçası.
Aşkın ateşi yakarmış ateşi, duydunuz mu aşkın ateşi? Hangi ateşte yanmayı dilerdin? Pişmeyene söyle ne denirdi?
Senin müzikal kimliğin ve tavrın var mı?
Bunu yapabilmem için dediğim gibi çok iyi bir ekibe ihtiyacım var bundan sonra.
Nedir müzikal kimliğin?
Ama Kondom çok başarılı bir altyapıya sahip. Bana göre tek şarkı da olsa Hande'nin dediğim gibi 4 yılda ve 4 albümde yaptığı işi yakaladığını düşünüyorum.
Kondom, dünyaya kondom, kondom, eline beline. Kondom, dünyaya kondom, kondom, eline beline.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Bence Tuğba Ekinci'nin henüz müzikal bir kimliği yok. Henüz yok.
Neden? Çünkü çok fazla dikkat çekiyorum. Çok fazla televizyon figürüyüm.
Kondom, kondom, kondom.
Albümü dinledim.
Hı hı.
Baktığım zaman stüdyoda sesinin oynandığını görüyorum.
Hayır. Onlar zaten olmak zorunda. Çünkü altyapı çok elektronik olduğu için üstteki ses o şimdi askerdeki gibi veya da diğer fantazi şarkılardaki gibi natürel kalamıyor. Ne yazık ki onu karışamıyorsun. Doğulu'nun prodüksiyonu, Ozan Doğulu'nun ekibi yaptı. Benim kalkıp da onlara bu sesi değiştirin deme yetkim yok yani.
Oydu sahi rüyalarımın prensiydi sanki, hem günüm hem gecemdi, güldü dikendi. Aşkı bana öğreten bataklık günüydü, sevdirip terk eden.
Bu ses böyle olmamış. Ben yani çok fazla zevk aldığım bir ses değil ama böyle olması gerektiğini biliyorum. Hande de çok fazla oynuyor sesiyle. Gittiği konserlerde kolaya kaçıyor hatta. Eski sesinin bence hayır, bence tembelleştiren bir akımdır elektronik müzik sesi.
Takıldın şu Hande Yener'e sen ya.
Eğer her seferinde, her konserde aletlerle şarkı söylersek sesimizi kapatmış oluruz.
Bir şey söyleyeyim mi? Hande Yener 2000'li yılların en iyi kadın seslerinden biri.
Belki birazcık bozuldun, ruhun belki can çekişiyor. Belki biraz da kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor.
Hande bir kırmızıyı, bir balonu, ondan sonra ne bileyim daha önceki işte Kapına Köleyimleri falan da artık neredeyse şey haline getirdi. Bize yani böyle bir Falan yaptırıyor.
Bir şey söyleyeceğim sana Tuğba.
Anlatabiliyor muyum? Oluyoruz. Yani o şimdi askeri DJ çağırıp hadi DJ arkadaşım ve sizler hep beraber coşun, bu ortamı kopartın deyip üstüne o şimdi askeri okumam gibi bir şey.
Tuğba. Tuğba Ekinci.
Efendim.
Yememiş içmemişsin. Hande Yener analizi yapmışsın baştan sona.
Ben şimdiye kadar Hande Yener olsaydım Türkiye'nin bir numaralı kadınıydım mesela.
Kulak arkası etme şimdi, Demet Akalın da var.
Dinlemiyorum.
Kalbime dönüyorum sevdama, ağlıyorum, umrunda değil ki onun. Aşk benim sonum.
Niye dinlemiyorsun?
Çok yani akapella şarkılar geliyor bana. Akapella müziklerin üzerine söz yazılmış gibi geliyor.
Bu dış görüntün aslında, görüntün yani.
Hı hı.
Görüntün şarkıcı kimliğinin çok önünde koşuyor.
Evet. Dediğim gibi işte ben de şaşırıyorum. Artık bunu istemiyorum.
Niye? Neden ki sen seksi görünmek için elinden geleni yapıyorsun.
Çok hoşuma gitmiyor bu.
Hemen şu kaset kapağına bakalım. Hoşuma gitmiyor diyorsun ama görelim hemen. Gösterelim arkadaşlar. Burada şimdi tamam, niye kaset albüm kapağını görelim.
Neyi görelim?
Yani bir saniye izin verir misin?
Ha, bu çok şey mi? Vah bir görüntü mü?
Bence son derece
Yok canım, abartıyorsun.
efendim şu mu?
Gayet normal. Yani sen de öyle bir yapıyorsun ki yani yaptığımız albümleri...
Şu mu?
Bir dakika şimdi bunlar Cavalli'nin de Beymen'in de çekimlerinde olan görüntüler.
Şu mu?
Eğer alır kataloglara bakarsan benzeteceksin.
Şimdi ben şunu söylüyorsun. Şimdi ne diyorsun? Ben öyle görünmeye çalışmıyorum, öyle beni yorumluyorlar diyorsun.
Ha, bu az solist görüntüsü mü Allah aşkına?
Hayır, bu seksapaliteden söz ediyorum ben.
Seksi olmak zorundasın. Yaptığın müzik seksi zaten. Her şekilde dans ediyoruz her yerde.
Yani Kondom şarkısına eşdeğer bir fotoğraf çalışması yapmışsın.
Yo, dünya standartlarında dikkat çeksin diye yaptım. Bir tek kondom için değil.
Ben sana ne diyorum az önce? Diyorum ki senin fiziğin şarkıcılığın önünde diyorum.
Hı hı.
Bunu ben istemiyorum, ben yaratmıyorum, beni öyle yorumluyorlar diyorsun.
Hayır, seksi olma demek istiyorsun da seksi olmadan da hiçbir işte dikkat çekmene imkan yok.
Hayır, onu demiyorum. Hayır, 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 hayır. Her kadın solistin mutlaka bir seksapalitesi olmaz zorunda.
Ben az solist seksiliğini sevmiyorum, onu demek istedim.
Şuraya gelmek istiyorum. Tamam. Yani sen şunu söylüyor musun bana ya?
Daha Avrupalı olmaya çalışalım, daha Avrupa'yı işler yapmaya çalışalım, onu istiyorum.
Fiziğin şarkıcılığın önünde mi değil mi?
Fiziğim şarkıcılığın önünde olmasa zaten beni <laughs> durup dururken gel çabuk sana albüm yapalım demezlerdi ilk Türkiye'de bu işi yapmak isteseydim.
Ve fiziğini de şarkıcılığın önünde tutmaya albüm kartonetinde de devam ediyorsun.
O yol çıkmaz yol, çıkmaz yol.
Kondomu dünyada çok rahat insanlara dinletebilirim İngilizcesini yapıp.
Ya şimdi bir şey söyleyeceğim. Çok iddialı konuşuyorsun. Dünya çapında bir şarkı yaparım diyorsun.
İngilizcesini okumam lazım eğer iyi bir şey...
Kondomu. Kondomu dünya çapında bir şarkı yaparım diyorsun.
Hayır, kondomu ben İngilizce okuyabilsem, İngilizce eğitimim güçlü olsa çok rahat dinletirim yurt dışında iyi bir kaynakla anlaşıp.
Hı. Hı.
Ama öyle bir kaynak arayışına girmedim henüz.
Ben de şunu söyleyeceğim sana. Bu şarkının internasyonel anlamda hiçbir şansı yok. Hiçbir şansı yok.
Nereden biliyorsun?
Hiçbir şansı yok. Yani çok son derece sıradan bir şarkı. Yani müzikalite olarak sıradan. Şarkıyı şarkı yapan, daha doğrusu
Peki sen ACE'le ve kondomla bütün dünyanın ne kadar ilgilendiğini bilerek mi bunu söylüyorsun?
o başka. Şimdi hayır, o başka. Şunu söylemek
Neden? Evrensel olan nedir? Müziktir. Eğer bir müzik kalitesi varsa her şey çok çabuk sevilebiliyor.
istiyorum.
Sen müzik kalitesini mi beğenmediğini itiraf ediyorsun?
Şimdi şunu <laughs> itiraf etmiyorum, söylüyorum. Bu bir itiraf değil.
Hayır, neyi anlayamadım beğenmediğini söylüyorsun, anla.
Şimdi bu şarkı internasyonel...
Bir şeyi söylerken şunu söyler insan: Tuğba, bu şarkı çok güzel olabilir ama altyapısıyla, sözleriyle yurt dışında bence şansı yok denir.
Söyleyeyim. Söyleyeyim. İşte onu söylüyorum.
Sen öyle bir söylüyorsun ki nereden neyi bağlayacağımı şaşırıyorum.
Ben bitireyim cümlemi.
Evet.
Şimdi bu şarkıyla internasyonel anlamda da ses getirebilirim derken sen şarkının müzikal kimliğine baktığın zaman internasyonel şansının olmadığını söylüyorum.
Enternasyonel şansı derken bana açar mısın?
İnternasyonel şans şu, yani uluslararası platformda bu tür şarkılar o kadar çok fazla ki ve çok iyi örnekler var ki, o kadar iyi örnekler var ki bu şarkının kendini belirlemesi ve ifade etmesi imkansız.
Eminsin. Evet.
Kondomun sadece sözel olarak, bu şarkının sözel olarak kondom lafından dolayı popülerlik kazanması ve aktüel bir kimlik kazanması söz konusu. Türkiye'de de bu oldu. Anlatabiliyor muyum?
Bu lafları unutma. Sizler de duydunuz.